Herkese selamlar millet. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'ta klas klasik modunda Gus oynuyorum. Ay, ve saat birde uyandım.
Aptal bunaklarda
Mükemmel düzenli bir hayatım olduğu için. Lan ne oluyor, dur. Bu ne? Tamam tamam, hallettim hallettim hallettim. Okey. Mükemmel düzenli bir hayatım olduğu için ve Dilay da benden yaklaşık üç hafta beş milyon gün önce Gus oynamamı istediği için ve Class'ta da Gus her zaman oynayabileceğim için klasik girdim. Şaka arkadaşlar, zamanım yok, kusura bakmayın. <laughs> Affedin arkadaşlar, zamanım yok. Neyse, hemen girdim. Dedim bir tane Gus patlatayım. A D C rotasyonla başladım ama midde ne oluyor la böyle?
mı?
Ne diyor oğlum?
Elinden gelen bu mu?
Şöyle oto atabiliyorken hazır. Zaten biraz sonra yargıya başlayacağım arkadaşlar, siz rahat olun. elli kill yazdım maç.
Hançerime yakışır.
En aşağı. Bak bir de en aşağı diyorum.
Gözlerini kaçırma.
Benim Gus bir tık fazla vuruyor ya.
Yorgun ölmene değer miydi gerçekten?
Şimdi ormancı ormancı gelir, ben buradan kaçacağım. Ne yapıyor la bu?
Elinden gelen bu mu?
Ne diyor oğlum la, git la, ben bunu almam la. Bizim A D C öldü mü? Yok. Süper. Adama bir de asiste gitmiş. on numara.
Sana yakıştıramadım.
Tamam. O değil ya, Obsidian Obsidian nasıl dayak yiyor? İkisi de kalkanlı. Birbirini gösteren Spider-Man'ler. Şunu hemen alayım da yukarıya gideyim. Hadi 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 hadi. Dördümü de açtım şöyle. Bu da ölür. Tamam tamam, ben kaçarım buradan, ben kaçarım buradan. Sıkıntı yok. Obsidian da aşağıdaymış. Sıkıntı yok abi. O değil de gelirsen ölürsün.
Superb tanking. İyi oyundu.
Şöyle bir dodge atsam yeteneğine diyecektim de hiç. <laughs> Köyü tutturduktan sonra gelmek bile istemedi. dört olacak oradan. Artık Odette de bizim için sıkıntı yaratır. Neyse. Şöyle oynayalım. O değil de küçüğün umurunda değilim ha. Küçük hiç gelmiyor bile. İlla ona vurmamı istiyor. Oğlum babanı dövüyorlar, sen de gelsene. Babanı dövseler sana vurmalarını mı bekleyeceksin? Şey dedi resmen, bana ne kardeşim, babamı dövüyorsanız dövün. Bakayım, şey boş, tamam.
Beni gördüğünüzde dikkat etseniz iyi olur.
Hmm. Johnson Odette. Sıkıntılı biraz.
Şimdi.
Hocam benim oynayış peki? Porkatal Gus ya. Porkatal Gus resmen. Şaka şaka, pardon. Ee, adamı dislemiş gibi olmayayım, dur. Ne diyebilirim? Ya geçen çok komik bir şey buldum. Abi ben bok gibi A D C oynadığım zaman kendime şey diyorum.
Kaçmak mı?
Sugubim falan diyorum böyle, çok garip. <laughs> Kendi kendime eğleniyorum. Adamların normal ismini söyleyince sanki adamlar normalde öyle oynuyormuş gibi oluyor. Yoksa sıkıntı yok. Standdan çıkacağım inşallah. Oğlum siz var ya, başınıza belayı aldınız. Mardinli serseriye diss attınız, siz başınıza belayı aldınız oğlum, bekleyin. Bu tehlikeli Gus birazdan size neler yapacak.
Böyle arkadaşlar, siz nasılsınız, ne yapıyorsunuz? Dün var ya, dün biriyle dün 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 ben var ya çok çok mükemmel insanlarla tanıştım. Şimdi maşallah diyeyim de nazar değmesin. Güzel gidiyor diyebilirim. Mobile Legends olarak sadece. Hocam bir saniye.
Gerçekten hançerlerimi durdurabileceklerini mi sanıyorlar?
Nerede o elli kere? Terbiyesiz ahlaksız, gel buraya. Aha. Aha. Ne diyor? Ananı avradın. Kankam çok iyisin. Vazgeçtim.
Kaçmak mı?
O Q'yu ota basmadım bu arada, alırım bir tebrik. <laughs> Lan lan oğlum bizimki dövmüş bunu ama skillim yok, skillim yok. <gasps> Lan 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 lan, dur dur dur. Şu an bir tane Q. <clears throat> Kanka o W da basacak. Şöyle uçsam. Şöyle bir tane W, bir tane W daha. Hop. Bir tane Q, zınk. Tamam, çok güzel.
Yanlış seçim yapmam.
Buradan gök kıran kasalım. Çünkü ben niye ben porkatalım değil mi? Ben o kadar iyi oyuncuyum ki kendimi şey zannediyorum.
Yakala! Yıkıl karşımda. Sana yakıştıramadım.
Porkatal Gus. Hocam bunlar oğlum cidden adamlar avradını adamlar. Gözümde canlanır koskoca Mazi. Şu şey sırada geldiği zaman oyunu kazandık sanardık. Epic'teyken. Hasarım yetmedi la. Ama yine de iyi vurdum ha. Bence iyi vurdum. Hoppa kardeşim sen öldün bir tık ya. <laughs> Tamam arkadaşlar, bu çocuk flash Q atıp kesti. Odette'den bir E duyuyoruz.
Kaderi kırmaya bir hançer yeter.
Şöyle redimi alayım.
Kaçmak mı?
Odette bize çok ağır konuşuyor ya. Dur bakayım. İlk defa oyunu on. Ben de. Araba geliyor değil mi?
Gözlerini kaçırma.
Lanet olsun kötülük. Nerede bu adamlar ya?
İşe yaramaz fikirlerinizi kendinize saklayın.
Yves Rus galiba, gülüşe bak. A X A X A X diye gülüyor.
Yıkıl karşımda.
Şaşırdın değil mi? Oh! Şşş, kesinlikle ölmedim, kesinlikle ölmedim. Kesinlikle ölmedim, kesinlikle ölmedim. La görüş verin, görüş verin. Ölmeden kaçtım vallahi. Şurada bir bezleyeyim. Tamam, relax baba, taşıyacağım. Kötü değiliz, halledeceğim. Şöyle bir mavimi alayım da.
Hançerime yakışır.
Gök kıranım bitti, tamam. Buradan bir kutsal kristal. Bak şimdi arkadaşlar komboyu kes. Arkadaşlar komboyu kesin. Oy ne oluyor? Baba nasıl öldü o adam? Yanlışlıkla adam kestim. Dur bakayım ne oluyor orada. Hiçbir şey olmuyormuş la. Bu ne la?
Uy. Uy. İşte bu. İşte bu. Obsidian aşağıdan oyunu bitiriyor ama çaktırmayın. Şöyle şuraları döneyim. Aha. Julian kulesini tutmaya gelmiş. Julian. Julian baba Q'sunu attı ve sadece bir düz vuruş attı. <laughs> What the fuck. Arkadaşlar mid'e dehşet rotasyon atmaya gidiyorum. Neredesin? Hop bak. Hop bak izle. Combo'yu kes nigga. Porkatal Gus diyorum. Tamam artık porkatal diyebilirim kendime. Yavaş yavaş <laughs> yürümeye başladım. Şöyle bir karşı mavi yoklayayım derken Johnson burada. Ne oluyor? Hacı abi. Hacı abi ne oluyor? Uy. Oy. Hayır. Haydi aslanlarım. Haydi aslanlarım. Haydi. Alın intikamımı. Siz adamsınız. Tamam tamam en azından. Oy. Ne oluyor? Ee, Obsidian niye gıdıklıyor kanka? Oğlum o itemler ne? <laughs> Bizim ee, şey tamam kazandılar kazandılar. Buraları göstermemek lazım bir saniye. Oy oy redim çıktı. Şuradan redimi alalım. Baboli bu maç ne yapacağız ya? Bir de uyanınca da bok gibi hissediyormuşum. Bayağıdır bir de uyumuyorum. İki haftadır daha vardiyam yeni dört on iki oldu. dört on ikide uyku düzenim vardı bir ara ama ya. Hoppa. Hoppa. Oğlum patla artık. La patla artık. Tamam bu kuleyi gus yaptım. Artık kule daha güçlü. Hadi. Hadi abi. Gel gel gel. Fight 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 fight. Kimse yok orada. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Şuradan bunu alalım. Abi August nasıl kaçtı hocanla ya? Bu çocuğu keser miyiz? Bence kestik. Yok kesmemişiz. Tamam tamam tamam. Sakin sakin sakin. <gasps> Oy bizimkilerden destansı fight. Hapşuracağım galiba. Siz de görün arkadaşlar tamam. Çüğ yaptım bilerek. O ilk baştaki ses efekti önemli. Artı on komiklik. Neyse bugün ne kadar komiyim ben ya. Neyse arkadaşlar her gün her yüz yirmi saniyede bir yeni bir red doğar. Burada bunu metafor olarak düşünürsek her hata telafi edilir hocam. Sıkıntı yok. Şuradan mid farmını getirelim. Üstte itiyorlar. Bu arada Lord gidiyor mu? Yok. <laughs> Ya yine Johnson'a red de geliyor, ağlayacağım. <laughs> Yeter artık. Ha bak bu sefer baba... Ha bak bizi dinlemiş. Babasına vurdum açıldı. Sıkıntı yok. Şimdi Yıldırım copu kasam. Ne diyor la?
Oy. Oy oy ne? Ne? Oha kanka, tekleseydin. Ne yapar o? Ne yapar bu? Kimdir bu? Araba gelecek birazdan, dikkat edin beyler. Araba gelecek. Zınk. Bir tık sıkıntı, bir tık sıkıntı. Oğlum ben ne alaka? <laughs> Nasıl nasıl? Ya. Evet. Yanlışlıkla yes'e bastım no derken. Kafayı sıyıracağım.